Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi Ocak Çarşamba. Merhaba. Korona önlemleri uygulaması on dört Şubat'a kadar uzatıldı. Korona önlemlerinde tıbbi maske takılmasının zorunlu olması dışında değişen tek şey bugüne kadar olduğu gibi uzatmaya devam. Korona zirvesi çok daha fazla bulaşıcı olan koronavirüsün mutasyona uğramış yeni türüne karşı acil olarak karantina önlemlerini on dört Şubat'a kadar uzattı. Perakende satış yerleri, kreşler ve okullar daha önce olduğu gibi on dört Şubat'a kadar kapalı kalacak. Evden çalışma imkanı sağlanacak. Toplu taşıma ve dükkanlarda tıbbi maske veya F F P iki maskeleri takmak zorunlu olacak. Başbakan Merkel ve eyalet başbakanları dünkü korona zirvesinde otuz bir Ocak'a kadar geçerli olan tam karantina önlemlerini on dört Şubat'a kadar uzatmaya karar verdi. Zirvenin ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Merkel, mevcut önlemler sayesinde vaka sayılarında elde edilen düşüşün umut verici olduğunu söyledi. Ancak mutasyona uğramış yeni tür virüsün çok bulaşıcı olduğuna dikkat çeken Merkel, harekete geçmek zorundayız ve yeni mutasyonun yayılma şansını önlemek için şimdi ön tedbirler alma zamanı dedi. Ve mevcut önlemlerin on dört Şubat'a kadar uzatılmasına karar verdiklerini açıkladı. Hürriyet gazetesinin haberine göre süpermarketler, eczane, banka, postane, tamirhaneler dışında parakende satış yapan iş yerleri, kuaförler, kozmetik salonları, sinema ve tiyatrolar, restoran, kafe, bar ve kantinler kapalı kalmaya devam edecek. Vatandaşların üç hafta daha tüm özel temaslarını tamamen en aza indirmesi ve mümkün olduğunca evde kalması gerekecek. Özel buluşmalar başka bir haneden sadece bir kişiyle sınırlı kalacak.
Dükkanlarda ve toplu taşıma araçlarında kişinin hem kendisinin hem de diğer insanları koruma özelliği tıbbi K N doksan beş veya F F P iki maskeleri takacak. Toplu taşıma araçlarındaki doluluğu engellemek için evden çalışma imkanları artırılacak ve gerekli durumlarda ek seferler konulacak. Okullar ve yuvalar on dört Şubat'a kadar temel olarak kapalı kalacak. Velilerden çocuklarını okula göndermemeleri istenecek. Son sınıflar için özel düzenleme yapılacak. Kilise, cami ve sinagoglarda tıbbi maskeler taşınacak ve bir buçuk metre sosyal mesafe kuralına uyulacak. on kişinin üzerinde etkinlikler için iki gün önceden başvuru yapılacak. İş yerlerinde teması azaltmak için işverenler mümkün olduğu yerlerde evden çalışma imkanı sağlamakla yükümlü olacak. Buna ek olarak iş yerinde çalışmak zorunda olanlara iş yeri tıbbi maske tedarik edecek. Ziyaretçiler negatif test ve tıbbi maskeyle huzur evlerine girebilecek. F F P iki maskesi ne kadar kullanılabiliyor? Temel olarak F F P iki maskeleri bir defa kullanılmak üzere tasarlanıyor. Günlük kullanımı sekiz saatlik bir iş gününü kapsıyor. Bununla birlikte iş dışında özel yaşamda yeniden kullanılabilmeleri mümkün. Cerrahi ya da tıbbi maskeler fırında altmış ile yetmiş derece ısıtılarak dezenfekte edilebiliyor. F F P iki yedi günde oda sıcaklığında kurutularak veya kullanıldığı günün sonunda fırında seksen derece ısıtılarak temizlenebiliyor. F F P iki maskelerinin örgüsü daha yoğun olduğu için daha küçük parçacıkları da filtreliyor. Testlere göre aerosollerin en az yüzde doksan dördünü süzüyor. Bu maskeler Avrupa'da üzerine S E ibaresi basılarak satılabiliyor. Yorumlara göre perspektif olmadan halk arasındaki dayanışma ortadan kalkar. İnce dayanışma ipinin tamamen kırılmaması veya kopmaması için toplumun acilen aşılama umudundan fazlasını içeren bir perspektife ihtiyacı var. Almanya'da korona hastalarının sayısı düşerken yüksek ölüm vakalarında bir değişiklik olmadı. Son yirmi dört saat içinde bir hafta öncesine göre üç bin altı yüz yirmi altı düşüşle on beş bin dokuz yüz yetmiş dört yeni korona vakası tespit edildi. Ancak ölüm vakaları sayısı hala bin eşiğinin üstünde kalmaya devam ediyor. Bir hafta önce bin altmış olan ölüm vakası sayısı bin yüz kırk sekize yükseldi. Böylece diğer hastalıklar veya virüs nedeniyle ölenlerin sayısı kırk sekiz bin yedi yüz yetmişe çıktı. Bir hafta içinde yüz bin nüfusa düşen korona hastası da yüz yirmi üç buçuk olarak açıklandı. dört bin dokuz yüz altmış kişinin tedavi gördüğü yoğun bakım istasyonlarındaki doluluk oranı yüzde seksen iki nokta altmış sekiz olarak belirlendi. Aşılama çalışmaları aralıksız sürüyor. Almanya'da dün yetmiş iki bin üç yüz yirmi dört insanın daha aşılanmasıyla aşı yapılan insan sayısı bir milyon iki yüz elli dört bin yedi yüz altmışa çıktı. Bu da genel nüfusun yüzde bir buçuğunun aşılandığı anlamına geliyor. Frankfurt Yüksek Bölge Mahkemesi Gießenli doktor Christina Henel'e kürtajla ilgili verdiği bilgiler nedeniyle verilen cezanın yerinde olduğuna karar verdi ve temyiz hakkını da reddetti. Frankfurt Yüksek Bölge Mahkemesi dün Gießen Bölge Mahkemesi'nin Aralık iki bin on dokuz tarihli ceza hukukunun iki yüz on dokuz A paragrafının ihlali nedeniyle verdiği kararı kesinleştirdi. Böylece bilgilendirme reklam kapsamına alınmış oldu. Doktor Henel Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağını açıkladı. Aralık iki bin on dokuzda Henel temyiz sürecinde iki bin beş yüz euro para cezasına çarptırılmıştı. Frankfurt Yüksek Bölge Mahkemesi kararını doktorun internet sayfasının yalnızca kürtaj yapıldığına dair bilgi vermediği ile gerekçelendirdi. Mahkeme internet sayfasında kullanılan yöntemlerin nasıl olduğuna dair ayrıntılı bilgi ve açıklamalar içerdiğini ve belirli önlemler hakkında da bilgi verdiğini açıkladı. Bu da çok fazla bilgi anlamına geliyor. Doktor Henel, kürtajla ilgili ceza yasasındaki iki yüz on dokuz A paragrafını tartışmaya açarak kürtaj yasalarının esnekleştirilmesinde sembol haline gelmişti. Yasa iki bin on dokuz yılının Mart ayında reforma uğramış ancak doktorların kendi internet sayfalarından kürtajla ilgili bilgi vermeleri yasak kapsamında kalmıştı. Alman Bakanlar Kurulu tek kullanımlık sofra takımları ve plastik şişelere sınırlama getiren yasa tasarısını kabul etti. Ambalaj yasası kapsamında restoranlar, bistrolar ve kafeler gelecekte yeniden kullanılabilir kaplar sunmakla yükümlü olacak.
Bilindiği gibi tek kullanımlık plastik birçok restoran, büfe ve kafede hala kural. Yasanın amacının yeniden kullanılabilir kutuların veya bardakların yeni standart haline gelmesi ve ambalaj selinin engellenmesi olarak açıklandı. Ek olarak içeceklerin satıldığı plastik şişe ve teneke kutulardan da depozito alınacak. Yasa ile iki bin on dokuzdan beri yürürlükte olan Avrupa Birliği uygulaması Almanya'da da uygulamaya sokulmuş olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş başkanı Biden göreve başladığı ilk günlerde istemeyerek de olsa ondan fazla başkanlık kararnamesine imza atmayı planlıyor. Biden bugünkü yemin töreninin ardından ofisteki ilk gününde imzalayacağı başkanlık kararnameleriyle Trump'ın tartışma yaratan ve tepki çeken kararlarını iptal edecek. Demokrat Parti'nin gerek Temsilciler Meclisi ve gerekse Senato'da çoğunluğu elde etmesi sol politika uygulanması baskısını artırarak Biden'ı zora soktu. Biden seçim kampanyası boyunca iklim krizine büyük önem verdiğini ve bu konuda acil politikalar geliştireceğinin sözünü vermişti. Biden'ın ilk gün alacağı kararlar arasında Paris İklim Anlaşması'na yeniden dahil olması yer alacak. Biden'ın çoğunluğu Müslüman olan birkaç ülkeden gelenlerin yasaklanmasına son verilmesi de dahil olmak üzere Trump'ın diğer göç politikalarını tersine çevirmek için hızlı idari adımlar atması bekleniyor. Biden görevdeki ilk yüz gününde ayrımcılığa karşı eşitlik yasasının geçmesi için çalışacağı vaadinde bulunmuştu. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.